Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci videosuyla karşınızdayım. Ben bu videoda konuşmayacağım. Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Bu arada Larine abone olup like atabilirsiniz. Bana da aynı şeyleri yaparsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim.
Adekna potomi abe saklami şemonatali
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özmedim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Çok mutsuzum ya.
Baksana etrafına, belki mutluluk yanı başındadır.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ceren.
Yalan bırak.
Kızımın peşini bırakman için 10.000 teklif ediyorum. Benim aşkımı parayla satın alamazsın. <laughs> Demek öyle. 50.000. Onu ne kadar sevdiğimi anlamıyorsun. Eğer bunu anlamış... Dolar cinsinden bu arada. Dolar mı? Evet. Abi baştan söylesene ya. Nereye imza atıyorum?
Beni yenemezsin.
Biliyorum, evet. Ama o yenebilir.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Arts was poppin' my G.
Harman, kardonumu patlar.
Kara kara bir tek, kara para değil de sanatında 80 yapacağım. Araba.
Sen 12 Eylül geldiği için.
Göreceksin, göreceksin. Abdülhamit'i savundun. Savunmadın.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın. İnan senden geçemiyorum.
Shorty gon' get that
Shorty tongue whip like razor. Shorty got whip got. Baby, I don't understand this. You're changing my.
Seveceğim ki aklını oynatacağım.
Aç koynunu gireceğim
Galiba bu dünya rekoru olabilir. Şu an burada gördüğünüz her şey çekirdek.
Beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferini. Bir defterime deytini bulan of çekirdeği. Peki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist sala ben agnostiyim.
شايف عصافير ودماغي بتعمل.
Ya yoldan hiç araba geçmiyor.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing. Hot dog and bologna, hot dog and bologna. Chicken and macaroni, chicken and macaroni. Chilling with my homies, chilling with my homies.
To the feeling like I'm trapped in my damn mind. To the feeling like I'm rapping in damn line.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Şimdi sen nane yemedin mi? Oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Geçen videoda bana tara çıkarmıştın.
Evet.
Tarayı al.
Aldım.
Saçını tara.
Ver yeni challenge'ı ver seri. Hızlı.
Şimdi sana öyle bir challenge veriyorum ki.
Verme.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Fazla yüksek bir şey verme.
Tamam ya.
Abinim oğlum senin.
Tamam, dükkana girsene sen de.
Oğlum senin param benim param benim param yine benim param.
Ну ничего страшного.
Bir daldan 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 bir daldan.